Su dalgalarını şekillerine göre iki grupta incelemek mümkündür.
Doğrusal su dalgaları. Doğrusal su dalgaları düz bir çubuğu suya değdirdiğimizde oluşur. Dalgaların yüksek olan kısımlarına tepe, alçak olan kısımlarına ise çukur denir. Dalgalar her zaman dalga tepelerine dik olarak ilerler.
Dairesel su dalgaları. Dairesel su dalgaları noktasal kaynaklarla oluşturulur. Dalga leğenine kalemin ucunu değdirdiğimizde ya da bir taş bıraktığımızda dairesel su dalgası oluşur. Yayılma doğrultusunda dalganın şekli bozulmadığından dalga tepesinin hızı her doğrultuda aynıdır. Su dalgalarının yayılma hızları bulundukları ortama göre derinlikle doğru orantılı olarak değişir. Farklı derinliklerdeki suyu farklı ortamlar gibi düşünebiliriz. Bir ortamdan diğer ortama geçerken bir dalganın dalga boyu, hızı ve doğrultusunun değişmesi olayına kırılma denir. Dalga ayırıcı yüzeye dik gelirse ışıkta olduğu gibi doğrultusu değişmez. Dalga leğenine şekildeki gibi tahta parçaları konulduğunda derin ve sığ ortam oluşur. Kaynaktan eşit zaman aralıklarında periyodik dalgalar gönderildiğinde dalgaların yandan ve üstten görünüşü şekildeki gibi olur. Derinlik sabitken lambda sabittir. Derinlik artarken lambda artar, azalırken lambda azalır. Dalga boyu ile hız doğru orantılıdır. Dalganın frekansı kaynağın frekansına eşittir. Bu durumda her aralıkta frekans sabit ve kaynağın frekansıyla aynıdır. Derin ortamda dalganın genliği daha büyüktür. Lambda derin büyüktür lambda sığ ise V derin büyüktür V sığ olur.
Stroboskop. Su dalgaları dalga leğeninde devamlı hareket ettiğinden dalga boyunu ölçmek zordur. Stroboskop, dalgaların dalga boyunu ölçmek için kullanılır. Stroboskop çevrilmeye başlandığında yarıklar arasından dalgalara bakılır. İlerleyen bir dalga bir önceki dalganın yerine geldiğinde dalgalar yerinde duruyormuş gibi görülür. Dalgaların frekansı Fd, dalgaların duruyor göründüğü anda stroboskopun frekansı Fs ve üzerindeki yarık sayısı N olmak üzere Fd eşittir N çarpı Fs eşitliğinden bulunur. Dalganın hızı V eşittir lambda çarpı Fd eşittir lambda çarpı N çarpı Fs eşitliğiyle bulunur. Stroboskopun yarık frekansı Fy eşittir N çarpı Fs'dir. Fd büyüktür Fy ise dalgalar ileri gidiyor, Fd küçüktür Fy ise dalgalar geri gidiyor, Fd eşittir Fy ise dalgalar duruyor görülür.